Yaşlılara Saygı Haftası kapsamında Marmaris Belediyesi Dinlenme ve Huzur Evi'nde kalan yaşlılar tarafından Türk Sanat Müziği konseri gerçekleştirildi. Armutalan Engelli Kafe'de düzenlenen konserde Marmaris Belediyesi Huzurevi Dernek Başkanı Zehra Yüzak bir konuşma yaptı.
Ekonomik yokluk nedeniyle bilinçsiz ve dengesiz beslenmeden kaynaklanan hastalıklar ile uğraşmaktadır. Yaşamının büyük bir bölümünü ülkesine hizmet ile geçiren emeklilerimiz ise düşük emekli ücretlerinin nedeniyle geçim zorluğu çekmektedir. Marmaris halkının katkılarıyla yapılan Marmaris Belediyesi Dinlenme ve Huzurevi ise bölgemiz insanına hizmet vererek ilçemizde bu açığı gidermektedir. Bu kurumun yaşaması için hepimiz destek olmalıyız.
Yaşlıların bu özel günlerini kutlamak amacıyla bir pasta kesildi.
Tebrikler, teşekkürler ederim.
Pasta kesiminin ardından Marmaris Türk Sanat Müziği Koro Şefi Nilgün Kale eşliğinde provalar yapan huzurevi yaşlıları düzenledikleri konserde sanat müziğinin sevilen şarkılarını seslendirerek dinleyenlere müzik ziyafeti çekti.